Said Nursi'nin birinci söz metnine şöyle bir dalalım diyorum. Bu bölümde hepimizin bildiği tek bir güçlü ifadenin, yani Bismillah'ın ardındaki o derin anlama bakacağız. Bakalım kaynak metin bu ifadenin nasıl her şeyin anahtarı olduğunu bize nasıl anlatıyor?
Her şey aslında bu temel iddiayla başlıyor. Bismillah her hayrın başıdır. Kaynak metne göre bu ifade öyle sıradan bir başlangıç değil. Adeta her şeyin özü, her şeyin ruhu gibi.
Peki ama nasıl? Metin bu iddiayı sadece ortaya atıp bırakmıyor, bunu zihnimizde canlandırmak için çok güçlü bir hikaye anlatıyor. Gelin şimdi hep beraber bu ifadenin ne anlama geldiğini o hikaye üzerinden anlamaya çalışalım.
Evet, Bismillah demenin ve dememenin arasındaki o devasa farkı göstermek için kaynak bize temsili, kısacık ama çok anlamlı bir hikaye sunuyor.
Şöyle bir sahne hayal edin. Tehlikelerle dolu, uçsuz bucaksız bir bedevi çölündesiniz. Burada hayatta kalmanın tek bir yolu var. Bölgenin güçlü bir kabile reisinin koruması altına girmek. Başka türlüsü pek mümkün değil.
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. İki yolcunun verdiği kararlar arasındaki o keskin fark. Biri tevazu gösterip kendinden daha büyük bir güce sığınmayı seçiyor. Diğeri ise kibrine yenilip bana ben yeterim diyerek sadece kendi gücüne güveniyor.
Ve sonuçlar ortada. Biri güven ve itibar buluyor, yolculuğunu huzurla tamamlıyor. Diğeri ise sefalet, korku ve aşağılanmayla baş başa kalıyor. Bakın, yolculuk aynı yolculuk. Çöl aynı çöl ama yapılan tek bir seçim her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Tamam da bu hikayenin bizimle ne ilgisi var? İşte metin tam bu noktada bu meselin sadece bir hikaye olmadığını, aslında doğrudan doğruya bizim hayatımızın bir metaforu olduğunu söylüyor.
İşte kaynak burada. Doğrudan bize, sana, bana sesleniyor ve o bağlantıyı çok kişisel bir hale getiriyor. Diyor ki, o hikayedeki yolcu var ya, işte o sensin, o biziz. Yani hikayedeki her bir unsur bizim durumumuzla birebir örtüşüyor. Yolcu biziz, o tehlikeli çöl, bu dünya ve o yolcunun kırılganlığı da aslında bizim sınırsız acizliğimiz ve ihtiyaçlarımız. Ve tabii ki o reisin adı da Bismillah.
Metnin hayat çölünün tehlikelerinden korunmak için sunduğu çözüm işte tam da bu. Bismillah demek, o yolcunun reisin adını alması gibi bir şey. Seni koruyan, sana her kapıyı açan sihirli bir anahtara dönüşüyor adeta.
Metin bu noktadan sonra fikri daha da genişletiyor ve diyor ki, sadece biz insanlar değil, aslında bütün bir kainat, bütün yaratılış tam da bu ilkeyle hareket ediyor.
Peki bu mümkün mü? Varlıktaki her şey gerçekten Bismillah der mi? Metin bu soruyu sorduktan sonra cevabını doğadan verdiği inanılmaz etkileyici örneklerle kanıtlıyor. Aslında etrafımızdaki her şey, farkında olsak da olmasak da bu dili konuşuyor.
Bir düşünün, küçücük bir tohumun koca bir ağacı taşıması, bir ineğin besleyici bir süt çeşmesine dönüşmesi ya da ipek gibi yumuşacık bir kökün en sert kayaları delip geçmesi. Kaynağa göre bunların hepsi o varlıkların kendi güçleriyle yapabilecekleri şeyler değil. Onlar Allah adına hareket ederek bunları başarıyorlar. Yani kendi güçleriyle değil, onun gücüyle.
Bu durum aklımıza çok pratik bir soru getiriyor tabii. Madem biz bu kadar nimetin içindeyiz, madem her şey bize hizmet ediyor, peki bunun karşılığında bizden ne bekleniyor? Bir bedeli var mı?
Metin bu konuyu bir zorunluluk, bir talep olarak değil de çok adil bir alışveriş olarak resmediyor. Bize verilen bu sonsuz nimetlere karşı, evet, istenen bir bedel var.
Ama bu bedel öyle para pul, zorlu bir emek falan değil. Metne göre bu tamamen bir bilinç hali, bir farkındalık durumu. Yani bir işe başlarken onu anmak, o işin içindeyken bu nimetlerin birer hediye ve mucize olduğunu düşünmek ve işin sonunda da şükretmek. Hepsi bu. Zikir, fikir, şükür.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra bizim payımıza ne düşüyor? Metin bizi sonunda çok güçlü bir eylem çağrısıyla baş başa bırakıyor. Metnin vardığı yer tam olarak şu. Bu anlayışı hayatımızın her bir anına nasıl yayabiliriz? Çünkü bu artık teorik bir bilgi değil, pratik bir yaşam biçimi haline gelmeli. Bu aslında yaptığımız her eylemi ilahi bir bağlantı gözlüğüyle yeniden görme emri. Verdiğimiz, aldığımız, başladığımız, bitirdiğimiz her küçücük işi o büyük anlama bağlama daveti.
Ve işte kaynak tam bu noktada topu bize atıyor. Elimizde tükenmez bir hazinenin anahtarı var diyor ve soruyor, peki sen bu anahtarla ne yapacaksın? Yani olay sadece bir şeyi bilmek değil, aynı zamanda bu bir sorumluluk, bir imkan. Karar tamamen bize kalmış.